Kankalar Oynuyor'un yeni bir Clash of Clans e, videosuna hoş geldiniz. E, bu videoda ne yapacağım? Gördüğünüz gibi şu anda ordum full dolu. E, bir saldırı yapacağım. Neye bir saldırı yapacağım? E, ikinci gizli Tesla'mı koymak için e, ilk gizli Tesla'mı koydum gördüğünüz gibi şuraya. Onun haricinde ne diyecektim ya? Aklımda bir şey vardı, unuttum. Bir dakika, heh, şunu diyecektim. Ee, gördüğünüz gibi elli dokuzuncu seviye oldum az önce. Ee, bir tane daha topum dokuz oldu. Ee, şu okçum da dokuz oldu. Ee, burada gördüğünüz okçum da dört oluyor. Hmm, Onun haricinde hava patlatıcım. Onu da daha dün yaptım. Ee, gizli Tesla'm bir tanesi oluyor. Diğer gizli Tesla'da o da bir milyon değil mi? Bir dakika. Savunmada galiba. Bakayım. Evet evet o da bir milyon. Ee, onu da bugün işte şey yapacağım. Ee, o da olduktan sonra e, geriye ne kalıyor? Geriye bir şey kalmıyor. Ee, ahmak altına mı dalsam, eşleşme mi bulsam diye düşündüm. Büyük ihtimal e, eşleşme bulacağım ya da bilmiyorum ya. Dur. Bir ahmak altına dalayım en iyisi. Şimdi e, nereden dalayım, nereden? E, şu duvarlar niye beş ya? Garip. Her neyse, buradan ilk önce şunları böyle koyarsak. Bunları koyduk. Ondan sonra şu, yanlış yere gittiler, olsun. Bunlar ne yapıyor ya? Her neyse. Şimdi şunları şöyle etrafa dağıttık. Şunu bu kırarsa çok iyi olur. Evet, çok güzel. Orayı da kırdı. Orayı niye kırarsa iyi olur? Çünkü buradan barbar kralı koyacağım. Ondan sonra buraya e, şifa büyümü atacağım. Bu okçu şunu alır. Bu okçularımızı da sonra alır. E, ondan sonra e, barbarlarımı şuradan şöyle salayım. E, ondan sonra başka ne kalıyor? Şuraya bir tane şifa atayım. Bunun galiba K B sekiz şu şey olarak hani. Daha da bir şey, iki tane şundan basalım. Ne kadar, yirmi bin geldi galiba. Çok iyi bir ganimet mi bilmem. Hadi şunu da basalım. Yani az bir ganimet tabii K B sekize göre. Ee, ama K B yediye göre falan uygun bir ganimet. Galiba aldık. Değil mi? Aldık aldık. Aldık, evet. Son oraya gidiyorlar. Hadi. Orada bomba, evet, patladı da. Ve yüzde yüz aldık. Ödülümüz de geldi, kazancımız. Şimdi ne yapacağım? Ee, şimdi okçu basayım. En iyisi. Okçu bastıktan sonra da okçularla bir yere dalayım. Ama nasıl bir yer işte o sorun. Okçuyla biz nereye girebiliriz? Kaç okçumuz? Şu anda yirmi dört tane okçum var. Bakayım eşleşmede nasıl bir yer bulacak. Böyle bir yer var. Burayı K B'si dışarıda. Şunları böyle yaparız. Şuna bunu görür mü görmüyor. Bunu buraya koyarız. Bunu şuraya koyarız. Bunu buraya koyarız. Bunu da buraya. Şu da şuraya. Ne?
Ya Barbar Kral gelmiş. Sen de görmüyor. İyi. Güzel ya. Biz çok yani ganimet alamadık. Boş. Barbar Kral bak bu sefer böyle koyunca görmedim. Onun haricinde başka nereye? Onları buraya aldı. Bunu da görmedi. Evet, görmedi orada. Buraya öldürdü. Bakalım. Ne kadar altın aldık? İşte azıcık bir altın aldık. Edelim. Galiba e, orada bir tane ikinci seviye havanım var benim. E, onu üç yapmayı planlıyorum. Şu Barbar Kralı da canını götürün. Yani zannetmiyorum ki öldüreceğini. Yine evet, bayağı bir götürür. Kaç yüzde en az bir yüzde otuzunu alırız ya biz buranın. Aldık bile galiba. Başka ne aldık? Evet, bu da bunu havan görmezse yüzde otuzunu aldık. Tabi onu bekleyecek değilim. İnternette de azalıyor. Sorun yok şu anda. Bunu o zaman savaşı bitiriyorum. Bitirdim. Kazandık ve eve dönelim. Şimdi ne yapayım? Şimdi de e, siz söyleyin. Hı. Ben geçen videoda üçüncüye dalıp yüzde kaç almıştım? otuz iki mi ne almıştım? Kazanamamıştım.
Ee, bir tane arkadaş var Belelan diye. Belenalan diye. Ee, o da dalmış. Onun hızlı izleyelim şöyle dörtte.
Ee, bu da K D sekiz ama yani K D sekize göre ejder sadece ejderin Pekka'sı açık. Pekka yükseltmiyor. yüzde yüz mü almış? Galiba bakayım. Evet, yüzde yüz almış. Ya ben ejderle bilerek dalmadım çünkü zaman hani çok beklenecek. Onun için böyle hızlıca dalayım dedim. yüzde yüz almış, güzel. Şu anda yeniyoruz ama
Onlar da nereye dalmış ya? Onlar şu altı fulllediler galiba şu ikisi haricinde. Biz altı daha fulllemedik. Bizdekilere baksanıza ya.
şunu on altıncıya dalmamışlar. Bunlar da almış, alamamış. Bunu şey yapmış. Hüseyin bu ayrıldı klandan. Baktı olmuyor, çıktı. Bizim yıkımımız tabii ki de daha iyi ama onlar daha şu anda iyi. Yani iyi mi gözüküyor bakayım.
Bakayım hepsinden üç mü almışlar?
Evet. Adamlar da aldıkları her yerden üç almış.
He, şu havanımı
Ee, üçe basayım. Öyle durmasın. Değil mi yani? Büyük ihtimal.
şu bitince de büyük ihtimal şu okçumu dokuza basarım. Şunu şöylelikle üçe bastık bir gün.
Ondan sonra biri gelmiş. Güzel.
Ee, benim saldırım bu. Başka arkadaşlarım bir de bu saldırı yapmış Hasan. Şey Hüseyin. Hasan Hüseyin. Bunu izlemiştik galiba. Evet.
Arkadaş yani niye dalıyorsun ya?
Ee, galiba Çınar saldırı yapmadı, bakayım. Nerede ya Granı? Ya, ne yapıyorum ben? Evet, saldırı yapmamış. Bir sürü kişi bize saldırı yapmamış. Baksanıza bak. bir, iki yapmış mı? bir, iki. Zaten bu ayrıldı klandan. Ya bu sadece bir saldırı yapmış. Ben iki yapmışım. Evet, yüzde dört almışım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da ayrıldı. Bunu o yüzden saymıyorum. beş, altı, yedi. Bu da ayrıldı. Ama yapmış yine. iki tane yapmış. Bu da yapmış. Yani bir altı kişi falan saldırı yapmamış. Onlar da saldırı yapsın ki klanı ikinci seviyeye taşıyalım. Niye böyle bir klana geldim? E, klanı geliştirmek için geldik Çınar'la. E, klan bayağı bir kötüydü. Şu bunu. Bu zaten benim ikinci çarım, onu da söyleyeyim. E, bunu, şunu Belalan'ı mıdır nedir? Onu, şu Dam elli yedi iki bin on altıyı, başka bir de şunu da büyük yapalım. Gelmişler. Herkese büyük veriyoruz. Bu ikinci çarıma da bir bakalım. Bu da benim ikinci çarım böyle. Yani çok iyi bir çar mı? Aslında bu çar e, diğerine göre e, ordu olarak daha iyi. Daha çok geliştirmem var. Mesela devim burada beş. E, topum beş. Büyücüm beş. Ejderim iki. Ama kendi çarımda da ejderim iki oluyor. Yani o yüzden iyi bu çarım. Ondan sonra e, devi beş yapmayı planlıyorum. Öylece bitireceğim. Şunu da davet edelim. Büyük ihtimalle bu bitecek. Yani bitecek zaten, az kaldı. Bu ikisi aynı zamanlarda bitecek gizli Tesla'yla.
Bugün altmış olurum ya galiba.
Yani inşallah. Herkesi e, artık yani böyle herkes dedim de.
Videoyu kapatıyorum artık. Ya zaten sekiz dakika olmuş. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.